Merhaba arkadaşlar, TEKTİK Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şubat ayında yayınlanmış olan örnek soruların çözümlerini yapacağız. Ve bu videoyu izlemeden önce arkadaşlar sizlere benim tavsiyem, bu soruları kendiniz çözmeye çalışın. Sonrasında da çözemediğinizi veya farklı çözüm yolları belki olabilir diye bu videoyu izleyebilirsiniz. Ama kesinlikle ilk olarak sizin çözmeniz gerekmektedir. Şimdi ne diyor? Bir dönem kullanılan kağıt paraların ön yüzlerinde Atatürk portresi, arka yüzlerinde ise Mehmet Akif Ersoy, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan, Mevlana Celaleddin Rumi portrelerinden biri ya da İzmir Kulesi resmi bulunmaktadır diyor. Altta görünmüş arkadaşlar para. Bu 100 lira Mehmet Akif Ersoy resmi var. Barış Manço ne diyor arkadaşlar? Bir şarkısında şu şekilde söylemiş. 5 Akif 1 saat kulesi, 2 kule 1 saat, 1 Fatih demiş. 5 Fatih 1 Mevlana, 2 Mevlana 1 Sinan demiş. Buna göre diyor ki Mimar Sinan 2 üzeri 9 tane para ödediğine göre Mehmet Akif'in kaç tane ödediğini soruyor. 5 tane Akif demesi kaç lira yapar? 500 yapar. Saat kulesinin değeri o zaman 500. Bir tane bundan olduğuna göre. Saat kulesi 500'de 2 tanesi ne yaptı? 1000 yaptı. Demek ki Fatih'in parası 1000. 5 tane Fatih yani 5000. Mevlana'ya eşit. Demek ki Mevlana 5000. 2 Mevlana ne yapar? 10.000 yapar. Sinan'ın parası da 10.000'miş o zaman. Şu şekilde yapacağız. 10.000 çarpı 2 üzeri 9 eşittir. Kaç olacak arkadaşlar? Bunun bir tane parası 100 çarpı x tane olduğunu söyleriz. 1, 2, 1, 2, 0 buradan sadeleştir. Burası ne yaptı? 512 çarpı 10'un karesi eşittir x. Bunu da arkadaşlar dönüştürecek olursak şıklara göre ayarlarsak 1, 2 virgül kaydırdık. Sayıyı 2 küçülttük. O zaman üstünü 2 arttırmamız lazım. 10 üzeri 4 olarak cevabımız C seçeneği bulunmuş olur. Güzel bir soru. Nasıl yaklaşmamız gerektiğini bilmemiz, yorumlamamız önemli bir soru arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. Aras şekil 1'de verilen dikdörtgen prizması biçimindeki boş meyve suyu kutusunu geniş yüzlerinden bastırarak şekil 2'deki hale getiriyor diyor. Buna göre meyve suyu kutusu şekil 2'deki halinin dikdörtgen biçimindeki ön yüzünün santimetre kare cinsinden alanının cebirsel ifadesini bizden istiyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak yüksekliği kaçtı arkadaşlar? 2x'ti. Buradan bir 2 eklendi. Alttan da bir 2 daha eklendi. Kaç oldu yükseklik arkadaşlar? 2x artı 4.
Genişliğe baktığımız zaman başlangıçta x'ti. 2 buradan 2 buradan eklendiği zaman kaç yapar? X artı 4. O zaman ön yüzün alanı. Bunu iki parantezine alabiliriz arkadaşlar. İki parantezine aldığımızda x artı 2 çarpı x artı 4. İki parantezi kalsın. Burayı çarptığımız zaman x kare artı 4x artı 2x artı 8 olarak bulmuş oluruz. İki parantezinde bıraktığımız zaman x kare artı 6x artı 6x yazacaktık. 6x artı 8 olarak bulmuş oluruz. Bu başındaki de 2. Onu tekrar düzeltelim, yanlış okunmasın. 2 parantezinde x kare artı 6x artı 8 cevabımız nedir? B seçeneğidir arkadaşlar. Geldik 3. sorumuza. Aşağıda çevresi 60 kök 2 olan dikdörtgen şeklindeki bir karton verilmiştir. Karton 50 eş kareye bölünüp bu karelerden bazıları kırmızıya boyanmıştır diyor. Aşağıda yanlışlıkla bir kısmı yırtılan kartonun kalan bölümü verilmiştir. Karton üzerinde boyanan tüm karelerin alanları toplamı 160 cm kare olduğuna göre kartonun yırtılan kısmında kaç tane boyanmış kare vardır diye bize soruyor arkadaşlar. Değerlendirmeyi şöyle yapacağız arkadaşlar. Burada kaç tane var? 5 tane. Demek ki her sırada 5. Kaç tane olması gerekir? 50 tane olduğuna göre 10 tane de bu tarafa doğru. Demek ki buranın uzunluğu 10x, buranın uzunluğu 5x'tir arkadaşlar. Çevresi ne yapar? 10 ile 5'i toplarsak 15, 2 ile çarparsak 30x kaça eşit olacak? 60 kök 2. Bununla bu sadeleşirse 2, x'imizi kaç olarak bulduk? 2 kök 2. O zaman bir kenar uzunluğu burası kaçtır? 20 kök 2. Burası kaçtır? Yarısı 10 kök 2. Bir tanesinin alanına bakacak olursak ben 2 kök 2 buldum. Demek ki bir kenarı 2 kök 2. Burası da 2 kök 2. O zaman alanı burası kare olduğu için 2 kök 2'nin karesidir. Kaçtır? 8. Toplam kaçmış arkadaşlar boyalı alanlar? 160'mış. 160'ı ben 8'e bölersem neyi bulurum? 20 tane kare olduğunu bulurum. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesi burada. Geri kalan kaç tane boyalı vardır arkadaşlar bakacak olursak? Geri kalan kısma baktığımız zaman arkadaşlar şu şekilde belirtebiliriz. Geri kalanın 13 tanesi boyalı diye söyledik. Şimdi burayı sildik. Geri kalanlara bakarsak burada kaç tane karemiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 veya boyanmışı sorduğuna göre zaten direkt 13 tane olduğunu da söyleriz. Ben boyanmamış diye yaklaşacağımızı diye düşündüğüm için o şekilde söyledim. 13 tane kaldığını söyleriz. Cevabımız nedir? D seçeneğidir arkadaşlar.
Geldik dördüncü sorumuza. Bir havuzun etrafına her birinin alanı kök içinde 0,0625 metrekare olan kare biçimindeki 200 tane taş tek sıra halinde aralarında boşluk olmadan dizilmiştir diyor. Aşağıda bu taşların dizilimi modellenmiştir. Buna göre köşeleri ABCD olarak isimlendirilen dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğu kaç metredir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar bunun alanı buysa bunu bir kere ilk olarak dışarı çıkartalım. 625 bölü 10.000 kaç olarak çıkar arkadaşlar? Bu da 25 bölü 100 olarak dışarı çıktı. Bu ne? Alanı. O zaman bir kenar uzunluğunu nasıl bulacağız? Bunu yine kök içine alarak buluruz. Bu da kaç olarak çıkar? 5 bölü 10 olarak dışarı çıkar arkadaşlar. Sonrasında bir kenarını kaç bulduk? 1 bölü 2 veya 0,5 olarak da bunu söyleyebiliriz. Ne diyor? Kare biçimindeki 200 tane taş tek sıra halinde dizilmiş arkadaşlar. Şimdi 200'ü ben bu tarafa doğru dizdim. Alt tarafa da aynı uzunlukta olacak şekilde dizdim. Şimdi çevre nasıl bulunur arkadaşlar? 0,5, hepsi 0,5 olduğuna göre 0,5 çarpı 200 tane olduğuna göre 200 ile bunu çarparak çevreyi buluruz. Kaç yapmış olur buradan da? Burada 100'ü bulduk ama dikkat etmemiz gereken nokta ne arkadaşlar? Bu köşedekilerin. Ben bunun bir tanesini aldım. Burayı almadım. Buradan bir tane, buradan bir tane, buradan bir tane, buradan da bir tane. Yani 4 tane ekstradan uzunluk geliyor bu köşelerden dolayı. O zaman ne diyeceğiz? 0,5 ile bir de 4'ü çarpmamız lazım. Buradan da 2. Toplarsak bunu 102 olarak cevabımız C seçeneği olarak bulunmuş olur. Aşağıda A, B, C barajlarının 2020 yılının Ocak ve Aralık aylarında doluluk oranları verilmiştir. Barajlardan 2020 yılının Ocak ayında bulunan toplam su miktarının barajlara göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir diyor. Buna göre bu barajlarda 2020 yılının Aralık ayında bulunan toplam su miktarının barajlara göre dağılımı gösteren daire grafiğinin A barajında bulunan su miktarının bize neyini soruyor arkadaşlar? Merkez açısını soruyor. Bakınca arkadaşlar direkt grafiği okuyarak bunu yapabileceğimizi düşünebiliriz ama buradaki önemli hususumuz şu arkadaşlar. Şimdi barajların kapasiteleri farklı olduğu için yüzdeler aynı sonucu vermez. Buradan yapacağımız işlem A'ya ben 90x derim kapasitesine. Buna ne derim? 120x. Buna geriye kaç kalır arkadaşlar? 150 kalır. Buna da 150x derim. Şimdi bu Ocak ayının grafiği olduğuna göre arkadaşlar burada 30 var. 30'u 90x ise demek ki hepsi 3x'miş. Bunun için. B'ye geldiğimiz zaman 20'yi kaç olarak vermiş bana? 120. Demek ki hepsi burada 6x. 6 ile çarpacağım. Burada 25 var. Burada kaç? 150. Demek ki bu da aynı şekilde 6x'miş arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz zaman Buna bakalım. 10 gösteriyor. 3x kaç yaptı bu? 30x. 15 gösteriyor. 6 ile çarparsak bunu ne yapar? 90x yapar. Buna geldiğimiz zaman 20, 6 ile çarparsak 120x. Hepsini toplarsak arkadaşlar kaç yapmış olur? 240 yapar. 240'da kaç? 30. 240x de 30x. Peki ben 360'a bunu çevireceğim için daire 360 derece A dedim. Bununla bu sadeleştirse 8 kalır. 8A eşittir 360 ise A'yı buradan kaç olarak buluruz? 45 derece olarak B seçeneği buluruz arkadaşlar. Bir pizzacı 1 Şubat tarihinde büyük, orta, küçük boy pizza menülerinden 10'ar tane satmış ve toplam 1440 TL gelir elde etmiştir diyor. Aşağıda daire grafiğinde pizzacının bu menülerden satışından elde ettiği gelirin menülere göre dağılımı verilmiştir diyor. Bu pizzacı fiyatlarını değiştirmeden bu menüler Şubat ayı boyunca %45'i orta boy, %30'u büyük boy olmak üzere 400 tane satmıştır. Şubat ayında küçük boy pizza menüsünün satışından elde ettiği geliri bize soruyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman 70, 45, 25 daha ne yapar? 30 daha kaç yapar? 75 yapar. Geriye ne kaldı? %25. 400'ün %25'ini bulacak olursak arkadaşlar kaç olmuş olur buradan? 100 tane satmış olur. Şimdi burada 120, 160 daha kaç yapar? 280 yapar. Geriye kaç kaldı? 80. Toplam gelirimiz neydi? 1440'tı. Bunu 80 bölü 360 ile çarparız. Çünkü tamamı 360. Bununla bu sadeleşti 4. Burayı çarptığımız zaman ne yaptı? 320 TL küçük boydan kazandı. Kaç tanesinden? 10 tanesinden. 32 bölü 10 deriz. Ve buradan bir tanesinin fiyatını 32 olarak buluruz. Bu kaç tane satmış? 100 tane. 32 çarpı 100 dedik ve 3200 TL olarak cevabımızı B seçeneği bulmuş olduk. Küçük pizzadan 3200 TL kazanmıştır arkadaşlar. Buna göre diyor ki rafa en çok kaç tane dizilebilir? Şimdi arkadaşlar bunun genişliği kaç? 12 kök 5. O zaman burası kaç yapar arkadaşlar? Bunun 3 tanesi buna eşit oluyor. Bunu 3'e bölersek 4 kök 5. Burası kaç tane kaç olmuş oluyor arkadaşlar baktığımız zaman? Burada 16 kök 5 olmuş oluyor. Şimdi bunu ben kök içinde yazayım ki daha kolay işlem yapmış olayım. 16 kaçtır arkadaşlar? Kare kök içine girerse 256. Bunu bir de 5 ile çarparsak kök 1280'dir. Şimdi 1280'i bulduk. Şimdi bunu da dönüştürelim arkadaşlar. Nedir bu? 320 santimetredir. Şimdi bunu da kök içine alacağız ki işlemimizi daha rahat yürütmüş olalım. Bu da kaçtır? 320 ile 320'yi çarparsak 102.400. Şimdi kök içinde burada hepsinde 4 tane var farkındaysak arkadaşlar.
Her 16 kök 5'te 4 tane var veya kök 1280'de. O zaman ben kök içinde 102.400'ü kaça böleyim? 1280'e bölmüş olayım arkadaşlar. Kaç kere vardır deriz? 9 kere varsa 1024'ün içinde yoktur arkadaşlar. O zaman diyeceğiz ki 1280 10.024'ün içinde kaç kez vardır? Buradan 8 kez vardır deriz. 8 dediğimiz zaman kaç yapmış olur arkadaşlar burası çarparsak? 10.024 yapar. Buradan 0 kaldı. 0'ı aşağı aldık. Burası da 0. Ne yapmış oldu arkadaşlar? Uzunluk 80 yapmış oldu. 80 de nedir arkadaşlar? Kök 80 olarak bunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Kök 80 de hangi sayıdan büyüktür? 8'den büyük. Bir kere 8 tane bu dörtlüden koyacağız arkadaşlar. O zaman 8 çarpı 4'ten ne bulduk? 32. Ama bunun sonunda bir daha boşluk var ya. Çünkü kök 80 kaçtır? Kök 64. Bunun sonunda biraz daha boşluk kalıyor arkadaşlar. Ne kadar? Bu üçünün de sığacağı kadar boşluk vardır burada. Bir de artı ne diyeceğiz? Bu 32'ye bir de 3 eklemiş olacağız. Kaçtır o zaman cevap? 35'tir. Bunu şu şekilde söyleyebiliriz. Kök 80 64 artı 16 olarak yazılır. Sonrasında arkadaşlar bunu belirttiğimiz zaman buradaki sayımız, uzunluğumuz yani 12 kök 5'ten büyük olacak şekilde kalacaktır zaten. Ondan dolayı 3'ü ekledik ve 35 cevabını belirtmiş olduk arkadaşlar. Sadece 1'e ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılar asal sayı denir. Bu olayın olma olasılığı istenen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı olarak bulunacağını bize söylüyor. Aşağıda kutuda renkleri dışında özdeş 20'şer tane sarı, mavi ve yeşil renkli yapboz parçaları vardır diyor. Duru bu kutudan 20 tane yapboz parçası alıp bir yapı oluşturmuştur. Duru'nun oluşturduğu bu yapıdaki sarı, mavi ve yeşil renkli yapboz parçalarının sayıları farklı asal sayılardır diyor. Buna göre kutuda kalan yapboz parçalarının arasında rastgele seçilen bir parçanın renginin yeşil olma olasılığı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar toplam kaç tane vardı? 20 çarpı 3'ten 60 tane vardı. 20'si çıktıysa geriye kaç tane kaldı? 40. 40'ı yazdık. En büyük asal sayımız nedir arkadaşlar? Şimdi 20'ye kadar olanlarını düşünecek olursak asal sayı olarak yazalım bir. 2 var, 3, 5, 7, 11 var, 13 var. Bir de kaç yazabiliriz arkadaşlar? 17 ile 19'da yazabiliriz. 19 olursa diğerlerinin toplam 1 olacak, olmaz. 17 olursa diğerlerinin toplam 3 olacak arkadaşlar. Birinden 0, birinden 3 alamayız. 13 olduğunu düşünürsek arkadaşlar.
13 olacak şekilde bunu söylersek geriye kaç tane kalmış olur arkadaşlar baktığımız zaman 13'ü seçtik. Geriye 7 kalacak. O bir dursun bizim için. En fazlayı seçtik yeşilden 13. 2, 5 seçersek bunlar da asaldır. Birini sarı alırız, birini mavi alırız olur. 13'tü geriye 7 kaldı. O zaman olma olasılığı en az kaçtır? 7 bölü 40 ve D seçeneğidir arkadaşlar. Düz bir rafın üzerine özdeş 5 vazo aşağıdaki gibi aralarında eşit mesafe olacak şekilde bir doğrultuda dizilmiş arkadaşlar. Kare prizma biçimindeki bu vazoların dikdörtgen biçimindeki yüzlerinin alanları 16x kare eksi 9x olduğuna göre diyor ki vazoların birinin en solundan biri en sağında durduğuna göre rafın santimetre cinsinden uzunluğunu bize soruyor. Şimdi arkadaşlar bunu çarpanlarına ayırırsak 4x eksi 3 çarpı 4x artı 3'tür. Bu ön yüzünün bu ne alanı? O zaman 4x artı 3 ise burası nedir? 4x eksi 3. Bundan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Bunu 5 ile çarparsak ne yapar? 20x eksi 15 artı. Bundan kaç tane var? 4 tane var. Bunu da 4 ile çarptığımız zaman 4x kare artı kaç yapar arkadaşlar? 40 yapar. Burayı düzenlersek 4x kare artı 20x artı 25 olmuş oldu. Burayı da nedir arkadaşlar? Çarpanlarını ayırırsak 2x artı 5'in karesi olarak yazarız. Cevabımız nedir? B seçeneği. Geldik 10. son sorumuz arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıda kare biçimindeki yüzeylerinin alanları 5 desimetre kare olan sarı renkli ve 7 desimetre kare olan mavi renkli kartonlar verilmiştir. Bu kartonlar dikdörtgen biçimindeki bir levhanın etrafını aşağıdaki gibi dizilmiştir diyor. Bu levhanın eni ve boyu desimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre çevresi kaç desimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar 5 ise buranın uzunluğu kaçtır? 4 tane var. 4 kök 5. Burası kök 7'dir bir kenarı. O zaman burası kaçtır? 3 kök 7. Bunu arkadaşlar kök içinde yazarsak kök 63'tür. Demek ki kök 63'ten büyük olacak. Kök 80'den küçük olacak. Ne vardır arkadaşlar? Kök 64 vardır. Burası 8'dir. Buraya baktık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne deriz? 8 kök 5 yani kök 320'den büyük. Kaçtan küçük arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kök 7'den küçüktür. Bu da kaç yapar? 49 çarpı 7 arkadaşlar. 324 gelecek ama yine buradan kaç geleceğini bulalım. 3, 28, 343. Kök 343'ten küçük.
343'ten küçük kaç vardır arkadaşlar? Kök 324, o da kaçtır? 18'dir. Burayı 18 bulduk. Burayı 8 bulduk. Toplarsak kaç yapar? 26. Bir de bunu 2 ile çarpmamız lazım. Cevabımız 52 ve B seçeneği olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Ve videomuzun bu şekilde sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Umarım hepiniz için yararlı, faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımızda arkadaşlar paylaşılmış olan çalışma sorularının çözümleriyle sizlere video sunmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar tekrar.